Orada toplanılır zaten bütün Yeşilçam kalbi. Ulan nerede? Ulan ne güzel, ne kadar yakışıyor. Ulan bir filmde dedi subay oyna ya derdi. Bir filmde seni subay oynatacağım, subay oynatacağım. Şey bir adamı, kaypak bir adamı oynadım yani.
Hmm.
Fakat hayatım boyunca neyi unutamazsın e, de, e, diye sorsanız hiç tereddüt etmeden onu söylerim. Onun mahkemesine Nurseli ile beraber geliyoruz. Yine ben o beyaz subay şey yeşil şey içinde. Orada bir baktı. Bakın şu anda anlatıyorum. Anlatırken tüylerim diken diken oldu. Ve benim mahcubiyetten kafamı önüme eğişim var. Bana öyle bir baktı ki yemin ediyorum bütün buralarıma kadar, buralarıma kadar işledi yani. Yani seyirciye ulaşmayan hiçbir film güzel film değildir. Seyirciye ulaşmadıktan sonra.
Değildir. Doğru.
Haksız mıyım film?
Haklısınız. Haldun Dormen'le Şan Tiyatrosu'nda yan yana geldiniz. Hisseli Harikalar Kumpanyası.
Haldun Dormen şimdi. Şimdi e, bakın bunu da söylerken e, ben bunu şöyle e, yapmıştım. E, o zaman bana dediler ki ya birazcık e, e, egoist. Hayır hayır. Şimdi Bülent Bilgiç diye bir şey yapı dediğimiz zaman yani şimdi bunların hepsinin benim bana dokun, yani dokundukları bir yerler vardır. Bana dokunmuşlukları vardır. Bunları rahatlıkla söylüyorum çünkü hepsinin yaşamımda çok önemli bir yeri var. Haldun Dormen, ben e, yani şunu söyleyeyim. Haldun Dormen ne yaptı? Haldun Dormen'den ben zerafeti, kibarlığı ve vizyon. Ben Haldun Dormen'den klasik müziği öğrendim. Haldun Dormen'den ben resmi öğrendim. Baleyi öğrendim. Yani ben hayatım boyunca e, şey operaya gitmemiştim. Sanatçıyız. Nasıl sanatçıyız ya? Opera seyretmeyen bir sanatçı. Operaya gitmeye başladım. Klasik müzik dinlemeye başladım. Klasik müziği sabah kahvaltılarında dinlemeye başladım. Dinlerken de ya bu Vivaldi veya bu Mozart veya bu e, ne bileyim Strauss demeye başladım. Bunlar çok güzel şeyler.
Çok, çok.
Keyif verir insana. Resimden anlamaya başladım. Haldun Dormen Türk e, tiyatrosunun, Türk sanatının efsane isimlerinden. Allah ona şu anda uzun ömürler versin.
Amin.
E, ve bende müthiş emeği vardır. E, bana çok önemli kazanımlar sağlamıştır. Ve onun beş altı seneye yakın asistanlığını yapmak benim için gururdur, onurdur. Her zaman da söylerim.
Ne mutlu. Ben de tanışma şerefine nail oldum.
Hmm.
Ee, gerçekten harika bir insan.
Müthiş, müthiş kibar, müthiş entelektüel bir insan.
Harika bir insan. Çok, çok zarif bir beyefendi. Üç müzikalde oynadınız.
Üç müzik.
Hisseli Harikalar Kumpanyası, Çöp Çatan'ın Fendi, Geceye Selam.
Gece selam. Evet, genç bir aktör, düşün üç tane müzikal ve devlerle çalıştık.
Evet, evet.
Hisseli Harikalar Kumpanyası deyince aklıma, ya Hisseli Harikalar Kumpanyası deyince Adile ablam geliyor.
Erol Evgin vardı. Başka? Adile Naşit.
Adile ablam, Ayşen Gruda da geliyor.
Ayşen Gruda.
Turgut Baba, Turgut Boralı geliyor.
Evet.
Erol Evgin geliyor. Mehmet Ali Erbil geliyor. Yani ismini daha sayıp bir sürü e, Ayten e, Guru da geliyor. Müthiş bir kadroydu ve orada da Kartal Kaan, Kartal Kaan geliyor.
Evet. Sizi Haldun Dormen'e götüren kişidir.
Kartal Kaan benim hayatımın akışını değiştirdi.
Evet, evet.
Gazeteye gidiyordum.
Karşılaştık Fındık Sahilde dolmuş durağında. Ya Bülent dedi, böyle böyle dedi, Haldun Bey bir şey koyuyor dedi, ben de oynayacağım. Çok güzel bir rol var dedi, ben seni söyledim. Gelsin. Haldun abi de beni te- şeyden tanıyor, çevre tiyatro. Yok ya ben gelmem dedim. Ben bıraktım artık ya, tiyatro falan yapmayacağım, ben gazetecilik bilmem ne falan diye düşünüyorum. Ya gel bir görüş dedi, hem dedi bak Nevra falan da orada. Ha Nevra var, Nevra unutabilir misiniz?
Evet.
Müthiş. Ya boş ver falan dedim. Dememe kalmadı, yürüdüm gittim.
Gazetecilik rolüydü değil mi o da?
Gazeteci, hiç unutmuyorum. Hafta sonu vardı o zamanlar.
Evet.
Bizim Haldun abinin yazdığında gazetenin ismi Hafta Başı'ydı. <laughs> Hafta Başı gazetesinden gelip <laughs> röportajlar yapıyorduk. Ama o kadronun içinde olmak müthiş bir şey. Müthiş bir şey.
Çok, çok.
Ve ondan sonra e, efsane Ayfer Feray ile Ümeyra ile Çöpçatan'ın Fendi'nde başrol oynadım. Rahmetli Kamuran Usluer'le. Bunlar Türk tiyatrosunun devleri.
Evet.
Devleri yani. Onlarla aynı sahnede oynamak. Ya, ya yani fena şeyler yapmamışız ya.
Güzel işler yapmışsınız Bülent Bey.
<laughs> Güzel işler yapmış. Geceye Selam dediğiniz, Geceye Selam'da da Suna Pekuysal'ın genç sevgilisini, futbolcu sevgilisini, aman Allah'ım Suna abla, nurlar içinde uyusun Suna Pekuysal.
<laughs> Nur içinde. İnşallah, inşallah.
Müthiş bir şey.
Yapımcısı olduğunuz bir dizi vardı iki bin altı Hacı.
iki bin altı Hacı, Hacı'dan önce Naciye'yi kim sevmez?
Ha, Naciye'yi kim sevmez?
Naciye'yi kim sevmez? İşte sevgili Faruk'a götürdük, projeyi kabul etmedi. Ben de dedim ben yapacağım. Projeyi götürdüm. Tamam yapalım. Hiç param falan da yoktu. Bana dediler ki param var mı? Benim param yok dedim. Ama benim çok paralı dostlarım var dedim. O zaman yaparsın dediler. <laughs> Yaptım da zaten. Naciye'yi kim sevmez'i çektim. Arkadan Hacı'yı çektik.
Hacı çok enteresan yalnız. Şerif Gören'le İsviçre'den Tuncel Kurtiz'i nasıl getirdiniz?
Evet. Şimdi o ne kadar güzel bir konuyu açtınız. Buradan bir gönderme yapacağım. Hafif de sitem edeceğim. Tuncel Kurtiz'i e, Ezel, Ezel dizisinde sahiplendiler. Sanki Tuncel Kurtiz Ezel dizisi için geldi. Ezel dizisinde şey yaptılar. Bir sürü e, ben onlara söylüyorum. E, henüz e, gelişim süreçlerini tanımamış, e, tanı, yani e, tamamlayamamış e, şeyler, menajerler Tuncel Kurtiz'i sahiplendiler. Tuncel Kurtiz bizim dostumuz. Tuncel, e, Tuncel Kurtiz, Şerif abinin, Zeki, rahmetli Zeki Ökten'in, hepimizin çok iyi dostu ve Türk, şunu özellikle söyleyeceğim. Dünyada, dünyada Arapça, Fransızca, İngilizce tiyatro yapmış Mel Brooks'la dünya turneleri yapmış tiyatroda. Mel Brooks dediği adam, yani meraklısı varsa, ilgilenen varsa, bunları da seyrediyorsa bir girsinler Google'a baksınlar. Mel Brooks ne demek, dünyanın en önemli tiyatro adamı. Böyle bir şeyden bahsediyoruz. Ya gelir mi gelmez mi bilmem ne filan. Şerif abi e, Aslında Faruk Turgut'a e, verecekmiş de bir şey olmuş yani.
Ama onu ses tonuyla söyleyin lütfen. Tuncel Kurtiz'in ses tonuyla istiyorum.
Tabii tabii.
Öyle söyleyin.
Dedi ki şey yapalım Tuncer. Dedim ki abi Tuncer abi e, gelmez. Ben bir arayayım da dedim, gelmez. Aradım Tuncer abiye ee, sesiyle. He Bülent, ben Mel Brooks'ta tiyatro yapıyorum. Buradayım. Ne geleceğim Türkiye'ye? Yok, o işlere yakın ben. Şerif'e de çok selam söyle. Sever bu. İyi dedim, kapattım. Şerif abiye dedim ki, Şerif abi, Tuncer abi gelmem diyor. Öyle mi diyor? Sen senaryoyu gönder dedi. Senaryoyu o akşam e, kaçtı? Dokuz buçuk ondu.
Evet.
<laughs> Senaryoyu gönderdik. Saat iki, gece iki, iki buçukta telefonum çaldı. Bülent. Buyur Tuncer abicim. Çarşamba akşamına uçak biletimi ayarla, geliyorum. <laughs> Abi o şey. <laughs> Müthiş oynadı. Hacı da olağanüstüydü.
Tuğgeneral, Tuğgeneral mi?
He?
Siz de o, sizdiniz galiba.
Ben orada Aytaç'ın komutanı Tuğgeneral, yani anı kalsın, bir hatıra olsun diye.
Evet, Tuğgeneraldiniz. Evet. Evet, evet.
Ve o elbiseleri hala saklıyorum. Subay elbiseleri dikildi bana. Beni bir gördü. Evet dedi ya, işte komutan bu. <laughs> Komutan bu. Hacı gerçekten çok önemli e, bir işti. Tuncel Kurtiz müthişti. Geldi. İyi ki de gelmiş.
Evet.
Ve daha sonra dedi ki iyi ki gelmişim dedi. Onu oynadık diye ulan hayatımda ilk defa bu kadar çok para kazandım dedi. Çünkü Ezel arkası filan büyük paralar kazandı.
Evet geldi.
E, işin içinde Ezel'de çizdiği karakteri şu anda unutmak mümkün mü?
Tabii ki.
Hiçbir seyircimiz unutmuyordur.
Evet.
Yani
Bir yeğen deyişini seslendirir misiniz?
heh?
Yeğen diye böyle bir ses.
Ya neler söylüyordu ya.
<laughs>
Evet ya Tuncer abi.
Nur içinde yatsın.
Ben size bir söyleyeyim mi?
Buyurun.
İki, e, rahmetli Savaş Dinçel abimiz, e, onun çok güzel e, bir şeyi vardı. E, karikatürü bana hediye etmişti. Naz Film, kızımın adına şirket kurduk. E, yazıhanemde e, şeyin, Savaş Dinçel'in çok güzel bir karikatürü vardı ama her gelen bayılırdı. E, Gogol, Gogol'un şapkası, şapka çıkmış, paltosu pardon şapkası diyorum. Palto, mezarın başına palto gelmiş. Gogol'un mezarı. Böyle hoş bir şey. Bunu bana ver, bunu bana ver. Ya Tuncel abiciğim, Savaş abiden hatıra bilmem ne. En sonunda ölümünden üç ay mı dört ay önce dile böyle bir kahve içiyorduk. Bunu bana ver dedi. Verdim ya dedim, verdim, <laughs> aldı gitti. Şimdi sonra oraya o Kaz Dağları'ndaki e, otelinin girişinde resepsiyonun yanına asmış. Bülent şeyi orada e, gördüm e, diye söylediler bana. Çok duygulandım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.